Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Amadeus ve Kalisa ile birlikte maça girdik. Şimdi ban ve seçim ekranındayız. Şu an arkadaşlarımız banlama işlemini yapıyorlar. Şu an ban yetkisini bana vermedi. Az önce iki maçtır ben ban atıyordum da bu sefer bana gelmedi. Umarım bu sefer Milady'yi banlamazlar. Gerçekten Milady oynamak istiyorum ya. İki maçtır dereceli de sıralı maçta Milady alamıyorum. Kanka gerçekten var ya <laughs> Milady'yi bekliyordum. Saldı adamlar ya. Gerçekten bu sefer de alamasaydım ağlayacaktım artık. Bilmiyorum yani, onu bir ben tekrar deneyeceğim. Yani eğer yaptığımız ayarla ilgili bir şeyse herhalde sıkıntı var demektir bu. Onu reportlarız duruma göre. Kahraman çok iyi ya. Şu bir tık safe kaldığında robot olayı falan bayağı yargı dağıtıyor yani. Kahraman bu arada mid kulelerine ya da şey diğer koridorlarda kulelerde ayrı kittirme yapmaya da çok uygun bir kahraman. Robotlar aşırı hızlı şekilde tetikleniyor ve çok fazla stacklenebiliyorlar. Direkt minyon dalgasıyla birlikte 7-8 minyon ve robot bir kuleyi anında indirebiliyorsunuz. Bu yüzden safe oynadığınız sürece kahramanı oynamak aşırı zevkli ve garanti win gibi bir şampiyon yani. Genelde banlanıyor kahraman. O yüzden olabilir yani seçim ekranında. Şansınız varsa ban pick olmaz. Amadeus Lian Po almış. Lian Po'la birlikte bayağı Milady'yi falan şey yapabiliriz ya. Gerçekten <laughs> o böcek sesleri var ya, o kadar hoşuma gidiyor ki. Yani benim nedense çok hoşuma gidiyor o böcek sesleri.
Ne kadar komik.
Seninle combo yapalım hatta. Senin bayağı kitle kontrolün var. Ben de o sırada böcekleri salarım. Ya bir de böyle tam o böcekleri rakip takımın üzerine saldığın zaman robotları, hani o ses çıkıyor ama adam robotlar tarafından hem tacize uğruyor hem de üstüne o seslerle böyle adam kafayı yiyor falan. Gerçekten tam kanser etmelik bir şampiyon. Yani troll bir şampiyon değil ama karşınızda olsun istemezsiniz. Özellikle iyi oynayan bir Milady varsa karşınızda gerçekten oyunu size zindan edebilir.
Okay.
Bu arada jungle değil mid gideceğiz yine. Jungle'da oynanabiliyor. Minyonlar çok hızlı döndüğü için jungle girebiliyorsunuz. Troll pick değil bu arada Milady Jungle. Oynanan bir build.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İlk çıktığınız gibi base'den direkt ikinci yeteneğinizi açın. Ben yine biraz geç açtım. Bu robotlarınızın daha hızlı stacklenmesini sağlayacak ve daha hızlı koridor itmenizi olanak sağlayacak. Şu an yine karşımızda Arena of Valor'daki Azenka gibi olan kahraman var. O da bir tık güçlü arkadaşlar. Sıkıntı bir kahraman yani. Topları donma etkisi falan veriyor. Gördüğünüz gibi şu an ben hiçbir şey yapmıyorum ve minyonlarım itiyor tamamen. Robotlarım hallediyor. Bayağı sıkıntısın sen ya. Çok sıkıntısın yani gerçekten. Kaldırsın şöyle. Birinci yeteneğimizde bir jet gönderiyor arkadaşlar. O jetin hedefe ulaşmadan tekrar üstüne bastığınızda gönderdiğiniz jet bombalarını bırakıyor. Bakın şu şekilde göstereyim.
Why are you running? Why are you running?
Şöyle kaçalım, bu bizi zorlayacak. Uzaklaşalım, uzaklaşalım. Bayağı. İşte buna dikkat etmeniz gerekiyor. Kahraman çok kırılgan ve jungle'ın gelip gittiği yönlere dikkat etmeniz lazım. Yoksa direkt pusu yiyorsunuz. Çok sıkıntı. Direkt fight'ın ortasında kalabiliyorsunuz yani. O bana nereden ulaştı ya öyle. Ben direkt robotlarımı salıyorum. Pasifimden dolayı ekstra bana robot da veriyor arkadaşlar. Şöyle jetimizden de füzeleri bırakalım. Gördüğünüz gibi karşıdaki bu kahramanın adı neydi? Lady Zhen. Yani Arena of Valor'daki Azenka arkadaşlar. O kahraman çok tehlikeli yani. O kahraman karşınızdayken olabildiğince takım arkadaşlarınızla uzak mesafede kalın ki topun sekme ihtimali düşsün ve o hasarı yemeyin. Ne kadar yakın olursanız o kadar sıkıntı yani. Üstüne bir de dondur etkisi de veriyor. Hiçbir şey yapamadan kalırsınız. Çatı yemedik. Kalisa seri jungle dönüyor şu an. Kalisa ejder'e gireceğin zaman SS at da diyecektim. SS attın, girelim ejder'e.
Robotlarımı da salayım ben. Hatta ultimi de atayım. Robotlarımız daha da güçlensin. Hızlı bir şekilde ejderi alın. Bakın ne kadar hızlı bir şekilde ejderi aldık. Bu robotların da gücü aynı zamanda. Robotları ultinizle birlikte güçlendirip çok yüksek hasarlar verebilen bir robot makinelere dönüştürebiliyorsunuz. Gayet yüksek hasarlara çıkabiliyor ve robotlarınızın sayısını 3-4'ün üzerine çıktığında yapın. Yani iki robotunuz varken ultinizi kullanmayın.
Okay.
Pasifiniz size ekstra robot veriyor zaten. O yüzden 4-5 robotunuz varken ultiye bastığınızda hedefin kaçma ihtimali yok bu arada. Şöyle gönderdim robotlarımı. Robotlarım şu an taciz ediyor. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde aldı. Aynı zamanda kuleye de saldırıyorum ama orada bir sıkıntı oldu bu arada. Hemen can basalım ama fight'ın ortasında kaldık, çıkamayacağız burada.
Why are you crying?
Max'i görmedim. Gerçekten bu arada robotlar geğiriyor gibi ses <laughs> çıkartıyor. Ama beni böyle var ya ne diyor o sesi <laughs> duymak o kadar takıntı haline getirdim ki kahramanı.
Ne kadar komik.
Bir tık fail olduk. Karşıdan şu uçarak gelen kahraman hangisi? Neza. Neza'yı görmedim arkadaşlar. Onun ultisi de bir hedeften işaretlediği hedefe doğru böyle uçmasını sağlıyor. Onu fark etmedim. Bir tık fight'ın ortasında kaldık o yüzden. Robotlarınızla çalıyı görebiliyorsunuz bu arada. Robotlarınızı çalıya atarak arkadaşlar orada kim olduğunu görebilirsiniz. Yani bunu totem olarak kullanabilirsiniz. Bakın şuraya attığımda mesela o çalıdaki görüşü bana veriyor normalde. Bunu ekstra görüş için kullanıp takım arkadaşlarınıza destek olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Lady Zen bayağı safe oynuyor. Yani şu verdiği hasara bakın gerçekten. Altınıza açtığı alan çok sıkıntı yaratıyor. Kalisa hemen sana geleceğim ama bana ihtiyacın yok gibi.
Nice.
Kusura bakma çaldım killini ya. Her ihtimale karşı sana robot gönderecektim de bir tık sıkıntı oldu. Neyse helal et artık. Bir tanecik kill'den bir şey olmaz. Oo, bir de Blue'sunu da çalmışım. Neyse benim ihtiyacım vardı zaten. Büyücü olduğum için Blue bizim için de önemli. Gördüğünüz gibi robotlarla sürekli kuleyi darlıyorum arkadaşlar. Yani robotlarınızı bunun için kullanabilirsiniz. Sürekli kuleye atıp kuleleri darlayabilirsiniz. Minyon gibi kullanabilirsiniz. Sadece koridorlara ve çimlere çok hakim olmanız lazım. En ufak bir şeyi gözden kaçırdığınızda bu fight'ın sona ermesi demek olur. Anında yok olursunuz.
Şöyle robotlarımı gönderiyorum ve robotlarım işini bitirecek büyük ihtimal. Hadi be, dash attı son anda. Biz yine de gönderelim. Şöyle robotlarımızı atalım. Ne olur ne olmaz. Belki iş görür. Atalım. Geldikçe robotumu atıyorum arkadaşlar. Hiç beklemeden şöyle jetimi de gönderiyorum. Burada bir tık sıkıntı oldu. Robot atıp destek çıkacağım şöyle takım arkadaşıma ama çok bir işe yaramadı. Çok kule altında kaldılar ve kule onlara döndü. Yapacak bir şey yok. Yani giremiyorum arkadaşlar çünkü benim safe kalmam lazım. Çok kırılgan bir şampiyon şu an oynadığım. Ve bir tık kule altında kaldığımız için oldu. Şu an Tiran'da Prens, neydi o kahramanın adı? Ha. Prince of Lanning var arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz lazım. Ejderi kaptırmayalım ona. Böyle gönderelim. Ejderlerimizi de, robotlarımızı saldım arkadaşlar hedefin üzerine. En kötü hedefi o şekilde darlayabiliriz ve
What? What the?
inanılmaz hasar var. Sıçra attığım halde hiçbir şey yapamadım yani. Prince Lanning arkadaşlar kendi gölgesini oluşturup iki kişiymiş gibi hasar bölünmeden ekstra hasar verebiliyor. Yani verdiğiniz hasarı ikiye katlayarak veriyor. O yüzden bir tık orada kaldım ve anlık bir sessiz sustur attı bana. O yüzden hiçbir şey yapamadım yani oradan kaçmak için. Sıçra da bir işe yaramadı. Çünkü hedef direkt üzerinize atılıyor sıçra atsanız da. O an onu hesaplayamadım. Neyse, yapacak bir şey yok. İyi gidiyoruz gibi ya. Gaflete düşmeye gerek yok. Şu an Derebe ile Tiran da ortada. Onları da aslında aradan çıkarsak iyi olacak. Şöyle atalım. Orayı görelim. Neler olup bittiğini. Ben yine robotlarımı salıyorum. Şu hasarı yemeyelim. Şöyle robotlarımızı da darlıyorum. Ultimizi de attık. Ama kule altında kaldığı için tabii robotlarımız biraz hızlı eridi bu arada. Nişancının menzili çok fazla arkadaşlar. O yüzden o kahramana dikkat edin. Şöyle gördüğünüz gibi çalıyı görmek için kullandım. Şöyle yaratıklarımı da gönderiyorum onun üstüne.
Nice.
Gördüğünüz gibi robotlarım işini bitirdi direkt. Bu şekilde geri plandan sadece robot atarak ve ulti ile hedef menzilleyerek böyle safe oynayın. Hiç riske atmayın. Gördüğünüz gibi robotlar sizin adınıza her şeyi yapıyor. Yani siz risk almanıza gerek yok. Ne olur gelme. Şöyle hemen onu orada stunlayalım kule altında ve bu şekilde.
Ultiniz anlık hedefi olduğu yere sabitliyor bu arada. Yani kule altında bu tarz hero'lar size geldiğinde ultinize hedefe anlık bir sabitleme etkisi verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Böyle atalım. Robotlarımızı salalım. Ultimiz çok kısa sürede dönüyor bu arada. O yüzden ultinizi istediğiniz kadar böyle rahatça kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı etmeyin. Şu an Ejder'e de gidelim aynı zamanda. Robotu salalım. Robotlarımızı gönderelim oraya. Tamamdır. Amadeus'u göremiyorum ben. Amadeus nereye gittin? Umarım yukarıda 4 kişi arasında kalan sen değilsindir.
A few moments later.
Ve senmişsin. Ve bana da olacak olan kanka kusura bakma ya. Ben oraya şu an girersem var ya benim içimden geçerler. Yani gördüğün gibi o canla giremem yani şu an oraya. Yazık, yazık olur bana. <laughs> Yazık ederler. Ben bir base atacağım. Yoksa gerçekten yazık edecekler bana. Ama gidemiyorum bak şimdi. Bak gidemeyeceğim. Aldım ya oradan şifayı da. Şu an gidesim gelmiyor. Fight'ın ortasında geri kalmayayım. Kalisa'ya yardım edelim. Böyle. Ama Lady'den dikkat etmemiz lazım. Kahraman bir tık sıkıntı. Darlayalım orayı. Robot falan. Belki ready çalarız. Neyse ready almışlar. Şöyle gönderelim biz. Ops ops ops. Yakalandım. Fazla zorladım orayı yani. Çalıyı görmek adına orada düşman var mı diye robot bırakayım dedim ama fazla girdim. 3 kişi oldular birden. Karşıdaki nişancı bana fazladan Garo. Fazladan slow etkisi verdi. Kaçamadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kanka objektif verecektim ama Garo'nun ultisi beni anlık aşırı slowlattı ve kaçamadım oradan. Sıçram da yoktu. Bayağı bir fail oldu orada. Neyse Ejder'i kaptırmamamız lazım. Şu an bir derebeyi daha var ama şu an derebeyine gidiyor. Benim hemen oraya gitmem lazım. Umarım yetişebilirim. Derebeyine yetişemeyeceğim sanırım. Çünkü bunlar şu an yarısı derebeyine yarısı da Blue'ya gidiyor büyük ihtimal. Evet. Tahmin ettiğim gibi oldu. Şöyle hemen sıkıştıralım onu.
Gerçekten Lady Zhen çok tehlikeli bir kahraman. Ya sen nereden geldin? Bu kahramanın da sıkıntısı var arkadaşlar. Yani kahraman sizi uzaktan hedeflediği zaman siz görmüyorsunuz onun ultisini ve birden tepenizde bitiyor. Yani ta map'in bir ucundan diğer base'e kadar hedef alınabiliyor yani. Hedef belirleyip oraya ışınlanabiliyor. Yani uçabiliyor daha doğrusu. Haritadan kontrol et, evet haklısın ama görmüyorum. Yani o an fight'a odaklandığım için haritada onun küçük sembolünü fark edemiyorsun. O bir tık sıkıntı yaratıyor işte. Ben o sırada robotları odaklamaya çalışıyordum ya. Hiç ona konsantre olmadım. Yani o kahramanın varlığını bile unutmuşum ben. Tepeme çöktüğünde hatırladım. Lady Zhen sıkıntı ya. O sırada Lady Zhen çok yüksek hasar verdi. Yani normalde ölmezdim ona da. Biz şu ejderi derebeyini aradan çıkartalım. Derebey ve Tiran çok önemli arkadaşlar. Yani mutlaka sürekli alın derebey ve Tiran'ı. İhmal etmeyin. Ultimi atacağım, yine robotlarım yüksek hasar versin. Çok hızlı bir şekilde çıkartalım derebeyini aradan. Aldık zaten. Aynen. Şöyle bir atalım. Arkadaşımıza yardıma gidelim. Burada bir sıkıntı oldu. Gördüğünüz gibi minyonla sabitledim arkadaşlar. Yani minyonla ufak bir stun gibi bir şey atıyorsunuz. Milady'nin ultisiyle. Stunlık hedefi kilitliyor. O yüzden Prens Lanning görünmez de olabildiği için onun onu yapabileceğini tahmin ettim ve direkt ultimle onu oraya sabitledim ki takım arkadaşım geri kalan işi halletsin diye. Yani bu skill'leri bu şekilde öğrenerek böyle çok efektif bir şekilde kullanabilirsiniz. Böyle hemen atalım bu Amadeus'u da kurtaralım. Orada bir tık sıkıntı çıkacak belli, kaçalım. Çünkü o ADC'nin menzili çok yüksek arkadaşlar. Ultim yok. Amadeus girme. Ultim yok. Şöyle hedefleyelim, onu da kilitleyelim. Bak yine ya. Yine nasıl oldu? Nasıl geldin? Sen ne oldu ya? Bak adam map'te sadece beni sabitliyor böyle. Gerçekten beni hedef aldı yine. Şaka gibi. Ya maçım ne güzel gidiyordu. Mundar etti ya. Fark ettin mi, adam tam map'ten gelip benim tepeme atlıyor. Cık, kafayı yersin. Benim şu Nesa'nın ultisini takip etmem çok önemli.
Buna alışmam lazım. Lady Zhen sıkıntı abi ya. Yani Lady Zhen'in altınıza açtığı alanı da görmüyorsunuz. Azenka mantığında ama Azenka'nın gene skill'i falan belli oluyordu. Lady Zhen çok sıkıntı. Bir de yakın teamfight gördü mü birinci yeteneğiyle darmadağın ediyor ortalığı. Bir de altı, bak yine işte altında şu an işaret belirdi ve bana geliyor bakın. Gerçekten bana geliyor musun?
A few moments later.
Şu an bana geliyor. Bunu kule altında kilitleyeceğim gelirse. Kilitledim burada. Gerçekten bana geldi. Yani abart artık, o kadar da değil yani. Base'deyim abi. Base'deyken de gelmezsin o skill'de. Full can adama. Biraz saçma oynadı. Herhalde ultiyi kontrol etmeyi bilmiyor. Fail oldu orada. Yani siz siz olun. Onu Nezha'yı oynarken full can birine ya da base'de olan birine o ulti yeteneğinizi kullanmayın. Hiçbir işe yaramaz ve skill'inizi boşa atmış olsun. Şuraya bir görüş alalım. Evet, orada birileri var. Bakın bu sayede çalıları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sürekli minyonlarınızı atın yani sağa sola. Sürekli bir objektif verin yani görüş olarak. Seni kilitleyelim şuraya. Sen sıkıntı yaratacaksın bize. Şu an minyonlarımı görüyorsunuz bu arada. Çatır çatır adamı darlıyorlar yani. Robotları ultilediğiniz zaman aşırı güçlü ve kanser oluyorlar. Şuradan uzaklaşalım. Bak yine gelecek ve yine bana hedef aldı. Bana hedef aldı, geliyor. Lan. Neyse yine yakaladık. Nasıl ya? Yakaladık ya. Yakaladık ya. Biliyordum ya. Robotlarım inşallah hallediyordur dedim ve 7-8 tane robot varmış zaten yerde. İyi çıktık oradan. Şu an Derebey'in doğmasına 16 saniye var. Onu da kaçırmamamız lazım. Ejderler size ekstra kutsamalar veriyor ve bayağı hasarınızı arttırıyorlar. Jungle main'seniz eğer ejderleri asla ihmal etmeyin. Robotlarımı kule itmek için kullanıyorum. Çok seri bir şekilde kule itmenizi sağlıyor. Şu an giremeyeceğim oraya. Çünkü altıma alan açtı Lady Zhen. Atmayın, safe kalın ve kule itmeye oynayın. Yani oyun bu arada kill oyunu değil, kule oyunu. Yani ne kadar çok kule alırsanız o kadar hızlı kazanırsınız oyunu. Kill peşinde koşmayın kısacası. Genel olarak video bu kadar. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Düşünce ve önerilerinizi de benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Amadeus'un da YouTube linkini yorumda paylaşacağım. Onu da linkten takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.